Oy.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Çekilin yolumdan. Yerde kal. Bay bay. Düşman görüldü.
Lan.
İki tane long var. Bir tane daha var. Bravo oğlum.
Bir kör daha attım.
Almıştık. Ben de. O adam az baya. Vur onu, vur vur.
Tut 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 tut. Orada.
Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Ölme, ölme, gel. Gel lan gel ha.
Of.
A mı kanka?
Orada. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oh, dört.
Ayakta kalan son oyuncu.
Saygı kalmadı ya.
Bunun sesi incelmiş.
Çekti smoke.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal oğlum o. Harbi oynuyorum bu oyunu.
Yine boostlattırırım kendini birine de.
Kanka niye duvar attın oraya ya?
Bir düşman kaldı.
Ben de bir çözüme bakayım.
Bravo lan sana Kutlu.
Ya Heaven. Heaven Heaven. Oy on.
90 80 50. Phoenix diyorum. Kutlu aldın onu. Çok güzel. Sol alt. Çok güzel. Bir tane daha, bir tane daha orada. Solunda.
B galiba aynen ha. Helal lan sana be.
Oğlum bir adam göreyim lan.
24 oldu. Helal oğlum Kutlu, beni de vur.
Ne yaptım lan ben? Allah.
Titriyecekler. Gelin lan buraya.
Ne taraftan?
Çok olsun ya.
Adam göreyim.
Ne oluyor lan?
Düşman kaldı.
Oy.
57 yemiş.
Aha gördüm. Helal.
Bela.
Elanur bela mı?
Kafalar fena mı?
Gözlerim ela ey. Var ya kalbim küt küt atıyor şu an, o kadar sakin durduğuma bakmayın. Ölüyorum.